Herkese merhaba, ben Lütfiye.
Merhabalar, ben Kalender. İşte Busun'a hoş geldiniz.
İşte Busun'a hoş geldiniz.
Selamlar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar, nasılsın Kalender?
İyiyim, harikayım. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Bu hafta biraz bizim için yoğun geçti. Çünkü Barbie filmini izlemeye gittik.
Evet, ilginç bir filmdi. Oppenheimer ve Barbie kapışmasında dedik ki önce bir Barbie'ye gidelim.
Evet. Ve Barbie filmini birazcık da bizim gözlemlerimizle anlatmak istedik. O yüzden eğer Barbie izlemediyseniz ve izleyecekseniz bu bölüm spoiler içerir arkadaşlar. Bu uyarıyı vermek istiyoruz sizlere.
<laughs> Tamam, spoiler uyarısını dikkatle aldığınıza emin olalım ve hemen başlayalım.
Başlayalım. Şimdi bildiğiniz üzere filmde Barbie'nin büyülü dünyasıyla başlıyor aslında. Her sabah uyanıp mutlu bir şekilde işte plastik hayatında keyifle vakit geçiren, günlük rutinleri olan ve kadınların mükemmel bir hayat yaşadıkları bir dünya burası.
Aslında ana erkil bir topluluk. Ata değil, ana erkil olan bir topluluk varsayabiliriz.
Evet. Ve burada Barbie'nin bazı film içerisinde dönüşümler yaşadığını fark ediyoruz. Aslında filmin hani bu noktası, bu dönüşümü vurgulaması bana birazcık şunu düşündürdü. Yani Barbie bildiğiniz üzere 1959 yılında ortaya çıkmış bir karakter ve ilk başlarda birazcık daha kadının işte beden algısına oynayan, işte mükemmel kadın profili çizen bir karakter. Daha sonrasında Ken'in de bundan 2 yıl sonra 1961'de üretilmesiyle ikisi işte Barbie ve Ken ikilisiyle hani ideal ilişki, işte mükemmel adam, mükemmel erkek profilini yansıtmasıyla.
Harika kariyerler keza. <laughs>
Aynen öyle. Fakat gerçek dünyada bununla işte 90'lı yıllara kadar özellikle daha pazar payı elde etmesine rağmen artık çağ değiştikçe kadınların baskınlığının artmasıyla biraz daha eşitlikçi bir düşünce yapısı gelişmesiyle Barbie de kariyer dönüşümleri yaşıyor. Yani ve hani bedensel olarak da işte o beden algısını kırmak için işte daha işte bedenleri farklı olan işte kilolu, kısa, engelli tarzı bu tarz kadınlara yönelik de bazı bebek üretimleri oluyor.
Tabii buna dayalı olarak aynı zamanda ırkçılığa da sebep vererek aslında siyahi Barbie, beyaz Barbie, doğru hatırlıyorsam Japon, Çinli Barbie'ler de vardı. Yine Ken'ler de aynı şekilde.
Yani burada birçok konuda toplumsal birçok noktaya değinen bir stratejiye doğru ilerliyor şirket.
Evet, yani o yüzden Barbie filminde de bence hala bunu kırmaya çalıştığını görüyoruz yani. Ama şöyle bir sorun var. Aslında yeterince kıramamış. Değil mi? Çünkü bildiğimiz üzere Barbie bu beyaz perdeye gelirken özellikle ünlü bir marka, herhalde burada reklam vermemiz çok sorun olmaz.
Ne?
Chanel'le çalışıyor. Bütün, yani bütün olmasa da çoğu üstündeki ürün, kıyafetleri, çantaları, küpeleri Chanel.
Ürün.
Şimdi burada şunu düşündürüyor. Barbie'ler sürekli Chanel mi giymek zorunda? Yani eğer bir kadın imajı çiziyorsak bu kadın hep pahalı markalardan mı giyinir? Yani yine bu büyük bir soru işareti oldu film boyunca, değil mi? Çünkü üstündeki her şey bir koleksiyonun parçası ve bunlar aslında gerçek hayatta pazarlanıyor. Daha film başlamadan sayısı tabii ki de artmıştır ama film gösterime girmeden 30'dan fazla marka işbirliği yapıyor Barbie. Barbie'nin yönetmeni de kadın biliyorsun ki. Greta Gerwig, nasıl okunduğunu <laughs> çok beceremedim.
<laughs> Greta Gerwig. Evet.
Ve bu film sayesinde en çok izlenen kadın yönetmen unvanını almış. Şimdi bu da biraz ironik çünkü bir kadın yalnızca kadına yönelik bir film yönettiğinde mi bu kadar popüler olmalıydı? Çünkü kadınlar zaten birçok alanda başarılı.
Tabii ki de birçok sektörde bulunan, birçok iş yapan kadınlar mevcut. Fakat ben zaten aslında çok ilginçtir. Ben de birkaç ay önce okuduğum bir şey vardı bu Oscar ödül törenlerinde. Doğru hatırlıyorsam Oscar ödül törenleriydi o da. İşte en iyi erkek oyuncu, en iyi kadın oyuncu bu gibi artık isimleri kaldırıp işte en iyi oyuncu ya da işte en iyi yönetmen şeklinde hani orada cinsiyet eşitliğine bir tık damga vurmaya çalışıyorlardı.
Hı hı.
Fakat buna rağmen yine de en iyi kadın yönetmen ya da en çok izlenen kadın yönetmen gibi bir ödül gelmesi bana da biraz açıkçası absürt kaçtı. Yani bana da absürt geldi.
Evet, haklısın çünkü biz kadınların en büyük yaşadığı problemlerden biri, şimdi meslekler cinsiyetli, hiç fark ettin mi? Mesela mühendis denir ama bu mühendis kadınsa kadın mühendis denir.
Evet.
O zaman mühendis denen şey erkek oluyor. Şimdi toplumsal hayata kadının geç girmesiyle birlikte mesleklerin zaten erkeklere işte sahip bu mesleklere, buna bir kadın dediğimizde işte kadın psikolog, yani gerçi psikologluk da biraz daha kadın üzerinden imajine edilen bir şey ama yani meslekleri kadın olarak vurguladığımızda oluyor bazı şeyler.
Evet. Hı hı.
Bu da çok yani soru işareti. Yani dilimizdeki söylemler de sürekli değişmesi gerekiyor. Yani mesela şu bilim adamı, bilim insanı meselesini aştık sanıyorum ki. Haberlerde ya da işte bir şey okuduğumuzda da artık bilim insanı denebiliyor. Ama yıllarca bunu da vurgulamak zorunda kaldık.
Şu anda da onun yenisi geldi artık. İnsanoğlu. İnsan kadını artık insan kadını değil. İnsanoğlu orada bir karmaşa var.
İnsan.
İnsan aslında dümdüz insan.
Only insan. Aynen.
Öyle insan.
Yani o yüzden bunu bu kadar bağırmak, yani biz kadınız, işte bizim böyle bir işte kendimizi vurgulamaya çalışmamız birazcık o sürekli ikinci plana atılmaktan kaynaklı oluyor. Yani burada aslında bölümün başında şey dedin ya, daha anaerkil bir yer. Şimdi gerçek dünyaya baktığımızda Barbie de çünkü filmde gerçek dünyaya adım atıyor bazı sebeplerden dolayı ve orada ataerkillikle tanışıyor. Şimdi bir Barbie kadını <laughs> için bu çok zor. Çünkü onun dünyası tamamen anaerkil. Şimdi filmde bu vurguyu beğendim aslında. Yani gerçek dünya bu kadar ataerkilken ve bunun üzerine dönmeye devam ederken, aynen öyle.
Meyilliyken.
Barbie dünyasının bu kadar anaerkil olması birazcık bunu dengeleme çabası gibi geldi bana. Çünkü Barbie dünyasının bu kadar anaerkil olması da absürt. Yani oradaki Ken'lere hiçbir şekilde söz hakkı tanınmıyor. Hatta Ken'in nerede yaşadığını da bilmiyordu.
Evet, filmin bir bölümünde bayağı bunu tartışıyor. Ya Ken'ler nerede yaşıyor diye soruyor biri. Daha sonra bir Barbie'nin verdiği cevap bunu daha önce hiç düşünmemiştim olmak oluyor.
Aynen öyle.
Hani günümüz dünyasında da aslında, yani gerçek dünyada, günümüz dünyası biraz garip bir şey oldu tabir. Gerçek dünyada baktığımız zaman hani hep o erkek orada yaşar, burada yaşar. Kadın hep sanki erkeğin yanında yaşar ya da ayrı bir şeymiş gibi absürt ediliyor maalesef ki. Hani o vurgu da benim çok hoşuma gitmişti. Ve bir diğer şey de aslında Barbie'nin gerçek dünyaya adım attığı ilk anda sokaktaki erkeklerin Barbie'ye laf atması.
Evet.
Onları absürt karşılaması ve Ken'in kendini aşağılaması ki filmin bir sahnesinde polis tarafından tutuklanıyorlar ikisi de.
<laughs>
Ve şu orada fotoğraf çekilirlerken bilirsiniz genel Amerikan şeyinde hep vardır böyle ekranda fotoğraf çekilme. İşte Barbie'nin adı Barbie yazarken Ken'in adı and Ken şeklinde ifade edilmiş.
Evet.
Sanki Ken Barbie olmadan var olamazmış gibi bir algı. Aslında gerçek dünyada da tam tersi. Sanki kadın erkek olmadan var olamazmış gibi bir algı varken burada tam tersi vurgulanmış. O tabelada da and Ken şeklinde yazıyordu. Beni çok etkilemişti. Hoşuma gitmişti o detay.
Evet, kesinlikle, yani burada hani Barbie'nin dünyasında gerçek dünyanın gerçekten absürt görüyoruz ama işte gerçek dünyada da bunlar var. Yani hala kadını erkek olmadan tasvir edemeyen ya da birazcık bunu içten içe destekleyen çok fazla şey var. Hatta filmde Ken ataerkillikle tanışıyor ve kütüphaneye gidip ataerkillikle ilgili kitaplar okuyor ve bir iş görüşmesi yapıyordu, hatırlarsın ki. Orada da e,
Harika bir sahneydi bu arada.
aynen yönetici.
Çok vurgucu. Orada şeydi, istersen şey, hızlı gireyim.
Tabii.
Şeyde yine iş görüşmesine gidiyor işte. Beni diyor işe alın diyor oradaki adama. Adam diyor ki hayır diyor, önce mülakattan geçmen lazım diyor. Ama diyor ben erkeğim. Biz diyor hani erkeklere kadınlara eşit şeylik sağlıyoruz. Ama diyor ben erkeğim. Hani burada ataerkil bir toplumda değil miyiz diyor. Daha sonrasında işveren biraz yaklaşıp diyor ki o aslında zaten bizim paravan olarak kullandığımız bir şey. Arka planda biz de ataerkiliz falan gibi bir yaklaşıma gidiyor.
Ana fikri söylüyorum aslında burada. Böyle bir yaklaşım ve hoş bir yaklaşım değil tabii.
Tabii aynen öyle. Yani gerçek dünyada çok fazla biz de ataerkiliz ama bunu iyi bir şekilde gizliyoruz imajı çok fazla var. Çünkü bu bir olması gereken bir şey ama bir hissiyat da aslında. Yani eşit sayıda kadın erkek çalıştırmak bir kurumda o kurumu eşitlikçi yapmaz.
Hı hı.
Orada kadınlara erkekler kadar hak vermek, örneğin birçok araştırma var. Aynı pozisyon için kadınların %30'a kadar daha az maaş aldığı. Şimdi bu o zaman eşitlikçi oluyor mu? Yani aynı düzeyde bir kadın erkek dengesi kurulması tek başına yeterli olmuyor. Ona maaş olarak, hakları olarak benzer şeyler vereceksin. Ki kendim dahil birçok kadınla sohbet ettiğimde hepsinin benzer bir şekilde işte ileride çocuk yapmayı düşünüyor musun? İşte doğum iznine ayrılacak mısın?
Tabii ki de.
İşte evlenecek misin? Evleneceksen işte eşinin olduğu yere taşınma ihtimalin var mı? Şimdi bunlar kadını çok pasifize eden şeyler. İş hayatında da çok rahatsız edici şeyler. Ya da toplumumuzda ne yazık ki bir kadın yükseldiğinde ilk akla gelen şey onun gerçekten başarılı olup olmadığı değil. Ha işte alımlı bir kadınsa tabii güzel olduğu için olmuştur gibi çirkin yapıştırmalar var. Hala bunları tartıştığımız bir toplumda birazcık daha o kadını metalaştıran bir görüntü görmek istemedim ben filmde açıkçası. İstemezdim daha doğrusu. Çünkü hala oradaki bütün Barbie'lerin bedeni mükemmeldi mesela. Hiç yani bir tane iki tane balık etli Barbie vardı ki balık etli diyorum.
Evet.
Yani bir tane kilolu Barbie vardı. Şimdi bunlar hala şey hani Barbie mükemmel ama işte kilolu Barbie'ler de olabilir. Şimdi hayır yani Barbie'nin 1985'te çıkan ikonik Barbie temasındaki Barbie daha iş hayatına, kariyer odaklı pembe takım elbisesiyle e, <laughs> işe giden bir kadın imajı.
Şey, <laughs> Tam onu söyleyecektim.
Şimdi bu bile soru işareti. Yani kadınlığı vurgulayarak işe gitmek ne kadar mantıklı? Şimdi orada zaten amacımız bizim dünyaya erkekler kadar benzer bir pozisyonda devam etmekse kariyer hayatımıza ya da insan olarak var olmaksa bu kadar kadınlığı vurgulamak ne kadar mantıklı? Tabii ki de pembe çok güzel bir renk. Ben de çok severim. Ama <laughs> birazcık artık pembe zehirlenmesine doğru gidiyor bu.
Hı hı. Tabii ki de.
Yani hı,
Orada da ilginç bir bilgi vereyim. Ya konuya bağımlı ama biraz bağımsız kalacak olan bilgi. Aslında doğru hatırlıyorsam 1800'lü yıllarda pembe erkek rengi olarak geçiyormuş.
gerçekten mi?
Mavi kadın rengi olarak geçerken yıllar içerisinde nasıl olduysa bu bir ters dönüşüm yaşamış. Yani bu da bana çok ilginç gelen bir şey tarihte. Bu ek bir bilgi. Biraz bir tık konudan bağımsız aklıma geldiği için anlatıyorum. Devam edebiliriz.
Kesinlikle. Şimdi Barbie pembesi diye bir şey var. Belki de 1959'lu yıllarda Barbie'nin çıkmasıyla bu pembe rengine bir atıfta bulunuldu.
Bir de biz üniversite eğitimindeyken eleştirel psikoloji diye bir ders almıştık ve orada bu tarz şeyleri eleştirmeye yönelik çok harika bir dersti. Oradaki ilk konumuz Barbie'ydi. Yani bugün bu noktaya değinebiliyor olmak o yüzden benim için çok değerli. Çünkü o gün de benim çok ilgimi çeken bir şeydi. Yani Barbie aslında birçok düşünce yapısı tarafından eleştirilen bir yapı. Ama Barbie neyi sağlıyor bir yandan?
Evet.
Şimdi Barbie'nin hep böyle marka tanımlamaları ne? İstediğin olabilirsin, her şey olabilirsin.
Hı hı.
Ya kendi de aynı şekilde var. Şimdi istediğin olabilirsin ne demek? Biz gerçek dünyada istediğimizi olamıyoruz. Seçimler yapıyoruz ve belli hedefler doğrultusunda ilerliyoruz.
Hı hı.
Yani bazı insanlar kariyerlerine devam ediyor, bazı insanlar daha çocuk yetiştirmeye odaklanıyor, bazı insanlar da bunları meç etmeye. Ama yani bunun şeyi yok yani. Ben işte bugün artık yıllardır psikologluk yapıyorum. Bir günde üstüme doktor önlüğü giyip hadi ben doktor oldum diyemem. Ama Barbie'nin dünyasında diyebiliyorsun. Çocukların da ilgisini çeken şey bu aslında. Ne kadar çocukları yani olumlu olumsuz rol model konusunda soru işaretleri olsa da Barbie'yi o çocuk hayal dünyasında istediği mesleğe yöneltebiliyor. Ya da istediği duruma. Yani hamile Barbie vardı mesela, üretimi kaldırılmış vesaire. Filmde de bahsediliyordu. Şimdi burada bizim insan psikolojisinin neye ihtiyacı var? Bunu sorgulamamıza sebep oluyor. Biz istediğimiz kişi olma konusunda hayal dünyamız çok geniş ama gerçekte buna sahip değiliz. Ama Barbie bize bir hayal dünyası vaat ediyor ve 7'den 70'e çok fazla insan bu hayal dünyasında kendine bir yer edinebiliyor.
Hı hı. Evet.
Yani gerçeklikten kopmak için ya da gerçeklik kısmından birazcık rahatlayıp hayal dünyasına geçebilmek için iyi bir nesne.
Hatta bu konuda benim bana çok ilginç gelen başka bir nokta da şu olmuştu. Yani 7'den 70'e dedim ve gerçekten bu arada yetişkin dediğimiz o kategorinin yani 30 yaş üstü mü oluyor tam şey sınırı neyse. Bu insanlar bile halen Barbie hikayelerini yaşıyorlar. Halen Barbie ile ilgili ya ben Barbie'yi şöyle tasarladım, ya şöyle oynadım, kafamda Barbie'yi şöyle şey yaptım diyebiliyorlar. Bana çok ilginç geliyor. Hani bence Barbie 10 yaşında bırakılmıştı yani. Hani öyle böyle düşünürdüm en azından. Ergenliğe girince bırakılır gibi. Ama bayağı bırakılmıyor. Aynen dediğin gibi orası artık var olan ayrı bir evren gibi. Yani istediğin gibi yönetebildiğin bir evren var. Ve bunu hayatın boyunca, ömrün boyunca bırakmıyorsun.
Evet, kesinlikle. Aslında amaçladıkları şey birazcık hani bu Marvel evrenleri var ya.
Evet, Marvel, DC.
<laughs> Hani orada da bir bir sürü karakter var, süper kahraman. Şimdi ben daha gerçekçi bir <laughs> psikolog olarak bu dünyalara zaten kendimi çok ait hissedebilen bir insan değilim. Hani o yüzden belki bu kadar sert eleştiriyormuş gibi olabilir ama buradaki insanların tam olarak neye ihtiyacı olduğunu anlayabiliyorum. Yani orada gerçekten Mevcut gerçekliğin hani bazı kaotik durumlarından çıkabilmek için bu filmler izleniyor, bu karakterler benimseniyor. Ama tabii ki de bunun fanı olmak ayrı bir şey. Yani orada yani bir durumun ya da bir nesnenin fanı olmak birazcık daha o benlik oluşumunun sekteye uğratan bir şey.
Hı hı. Tabii.
Çünkü ben artık kendimi onun gözüyle görmeye başlıyorum. Onunla tasvir ediyorum bazı şeyleri. Bu da benim gerçek dünyadaki benliğimi oluşturmamı engelleyebilir. Yani özellikle de hatta bu Barbie'nin çıkmasıyla bazı kavramlar ortaya çıktı. Bunlardan bir tanesi de Barbiecore. Ne? Her şeyin Barbie'leşmesi, Barbie gibi estetik ve güzel hale gelmesi. Yani örneğin bir bardağı bile <laughs> Barbie pembesiyle boyadığın zaman ister istemez göze güzel geliyor. Ya da Ken'in mavisi var, yani o da ayrı bir renk haline geldi. Ya da gittiğimiz her yerde işte o daha açık pembe tonların görülmesi, yani normalde de pembe tonları var ama Barbie pembesi diye bir kod var, değil mi?
Evet.
Bu da artık bizim gözümüzün her yerine Barbie'nin sokulması anlamına geliyor. Bir yandan da Barbie zaten kendi başına giyimiyle kuşamıyla filmde bir influencer'dı. Onun giydiği kıyafetler, terlikler, ayakkabılar, arabalar, yani inanılmaz bir sektör.
Bayağı.
Bu arada filmdeki her karakterin üstündeki başındaki ayrı bir pazarlama nesnesiydi. Çok bariz bir şekilde gözümüze sokuyorlar zaten bunu.
Zaten film boyunca o kadar çok kıyafet değiştirildi ki hani anlatamam. Gerçekten marka tüm kıyafetlerinin tanıtımını yapmış olabilir yani.
Kesinlikle ve her markadan. Hani aynı zamanda o karakterlerin giydiği kıyafetler Barbie'nin doğuşundan bugüne kadar olan koleksiyon kıyafetleri de içeriyordu.
Her markadan.
Hatta Ken balkondan kıyafetleri atarken her birinin yılını da gördük. Hani orada Barbie'nin bir biyografisini de aslında görmüş olduk. Tarihsel olarak nasıl bir değişim geçirdiğini de gösteriyor film bize. O açıdan tatlı, hani bir oyuncağın o reklamlarının işte giyimini, kuşamını, tarihini bilmek iyiydi, güzeldi.
Hı hı.
Ama bir yandan da vurgulanan şeyden uzaklaşmış gibiydi. Çünkü amaç Barbie'nin gerçek insan dünyasıyla tanışması ve duygularını fark etmesi, o gerçeklikle birlikte dönüşüm yaşaması. Ken'in de benliğini kabul edip ben Barbie'den ayrı bir bireyim ve bu konuda kendimi geliştirmeliyim gibi bir dönüşüm yaşamasını vurguluyor film.
Aynen öyle. Ken'in ilk başta zaten filmin ilk sahnelerinde kurduğu bir cümle hani ben Barbie olmadan bir hiçim. Benim tek amacım Barbie'nin beni görmesi. Yani Barbie'nin beni tanıması.
Evet.
Çünkü onun kalacak bir yeri yok. Zaten filmde az önce de söylediğimiz gibi Ken'in nerede kaldığı sorusu soru işareti. Yani kalacak bir yeri yok. Yapacak hiçbir şey yok. Sadece plajda duran bir karakter. Yani denize de girmiyor. Can kurtaran da <laughs> değil. Hani hiçbir şey de değil. Sadece plajda duruyor ve tek olayı Barbie'nin gelip ona selam vermesi. Tek yaşama gayesi bu. Öyle bir karakterin Ki aslında gerçek dünyada da böyle gördüğümüz çok fazla karakter var. Fakat hani öyle bir karakterin günün sonunda ya ben Ken'im ya da işte ben Kalender'im, ben Lütfiye'yim ya da neyse orada bir kendi benliğine ulaşma süreci çok güzel işlenmiş, güzel bir detaydı. Ki zaten oyuncu da bildiğim kadarıyla, eğer ki bu bilgi yanlış değilse, bu rol için işte kızı oynuyormuş Barbie oyuncaklarıyla ve Ken'in orada bir ayrı bir yerde durduğunu görüyor. Ken'i ne yapıyorsun? Ya önemli değil gibi bir şey diyor orada. Fotoğrafını çekip yönetmene atıyor. Diyor ki Ken'in hikayesinin anlatılması gerekiyor filmde diye. Bu şekilde doğru biliyorsam, ben bunu internette okudum.
Çok ilginç.
Hani yalan yanlış bir hikaye olur ama doğru biliyorsam bu şekilde bir hikaye. Hani oyuncu da rolü o şekilde alıyor.
Olabilir yani oyunculuklar da bu arada tatlıydı. Hani şimdi zaten bir Barbie'nin hayal dünyasını izlediğimiz bir filmde çok böyle edebi oyunculuklar bekleyemeyiz.
Evet, oyunculuk güzeldi.
Yani o yüzden bence karakterler kendi imajlarını çizdiler. Ama orada bir yandan da Barbie'nin şununla yüzleşmesi var. Yani işte ben mükemmel bir kadınım, her şey benim için gibi bir imajdan gerçek dünyada Barbie'nin yönetim kuruluna girdiğinde hiç kimsenin kadın olmaması onu şok etmişti, hatırlıyor musun? Ve orada neden hiç kadın yok diye sorduğunda başkan şunu demişti. Yani biz buraya bir kadın sayesinde geldik. Hepimizi annemiz doğur, hani hepimizi bir anne doğurdu ve burada da zamanında kadın başkanlar vardı. Şimdi bu çoğu gerçek dünyada biz kadınların karşılaştığı bir şey değil mi? Hepimizi anne doğurdu. Şimdi bu yine kadını kutsallaştırmış bir şey oluyor. Yani kadınlar doğum yaptıkları için de kutsallaştırılıyor.
Evet.
Ya bu da ayrı bir dünya. Yani bir kadın sadece doğurganlığıyla vurgulanmamalı. Yani bu bir biyolojik bir şey zaten. Yani bu yetenek değil. Bu bir varoluşsal bir şey. Yani erkeklerin de üremeye katkıda bulunması dünyanın en önemli olayı değil. Biz bu bedenlerle dünyaya geldik ve bunlar bu kadar mevzu bahis olduğunda, yani kutsallaştırıldığında olay gerçeklikten sapıyor.
Aynen öyle.
Aynen öyle. O yüzden birazcık hani eleştirme sebebim de bu. Yani erkekler de kadını ayrı bir yere koyarak kadını bir şeylere dahil <laughs> etmiyorlar ve gerçek dünyada da çok karşılaştığımız için ve kadın da gitgide bir şeyleri telafi etmek için, farkındaysan biz kadınlar hep daha çok <laughs> konuşuruz. Yani bunun ben artık temel olarak bir şeyleri telafi etmek için, yani görülmek için olduğunu düşünmeye başladım. Tabii biyokimyasal açıdan farklı açıklamaları vardır ama bir kadın filmde de vurguluyor.
Hı hı.
Yani bir erkek bir noktaya hani erkek olmam yeter değil mi dedi ya Ken.
Evet.
Yani bu şekilde bile gelebiliyorken bir kadın gerçekten tırnaklarıyla kazımak zorunda olarak o noktaya geliyor. Ve bunu fark ediyor olmak birazcık üzücü.
Yani Barbie de zaten gerçek dünyada bunu fark ediyor.
Aynen öyle.
Yani dünya Barbie dünyası kadar mükemmel değilmiş. Sadece birazcık marka pazarlamalarında da buna destek olacak davranışlarda bulunsalardı daha inandırıcı gelebilirdi. Ama sonuç olarak bu filmi de bu işbirlikleri de tamamen Barbie'yi tekrar parlatmak ve karlılığı arttırmak için yapılan bir şey olduğu için tabii ki de o samimiyetini kaybetmeye başladı. Tabii ki burada neye dikkat etmek lazım? Yani Barbie zehirlenmesi yaşamamak gerekiyor. Çocukların zaten bayıldığı bir oyuncak.
Evet.
Orada birazcık kendi satın alma güdülerimize de dikkat etmek gerekiyor ve çocuk, yani varsa çocuğunuz, bunu pompalayacak oyuncaklardan uzak durmalısınız. Tabii ki de Barbie her çocuk için bir rol model olabilir. Ama itiraf edeyim ki benim de küçükken Barbie'lerim vardı ama ben kızılderili bir bebekle oynardım. Disney karakteri Pocahontas. Yani harikaydı benim için onunla oynamak. Tabii ki Barbie bebekleri de vardı ama Pocahontas'ın orada belki karşıma çıktığı için daha, yani Barbie'ye nazaran daha kimliği olması beni çok daha mutlu etmiş.
Daha gerçekçi oluşu sanırım.
Tabii ki yani orada Barbie'nin ayakları mesela parmak ucundayken, ki filmde de vurgulanıyor. Pocahontas yere düz basan bir kadındı. Şimdi bu bile bir çocuğun bakarken karşılaştırdığında ya ben buna daha çok benziyorum deyip diğer bebeği tercih etmesine sebep olabilir. Tabii ki de yani Barbie ile çocuklarınızı oynatmayın demek değil. Sadece bazı davranışların neye hizmet ettiğine iyi bakmak lazım. Çocuğunuza da Barbie de alabilirsiniz. Kesinlikle çok daha somut, gerçekçi oyuncaklar da alınmalı. Bazen bir çocukla oynamak için zaten oyuncağa bile gerek yok. Her nesneyle oyuncak olabilir. Bu
Çocuğun hayal dünyasında zaten her şey bir oyuncaktır günün sonunda.
kesinlikle. Ama kız kardeşimle mesela bütün bebeklerimize kıyafet diktiğimizi hatırlıyorum. Şimdi şu an o kıyafetler de satılıyor. Tamam, bir satın almanın önünde engel olmasa da şimdi hayal dünyasını kaybettirecek her oyuncağa karşıyız. Yani bu bir uzman olarak söylediğim bir şey.
Aslında bunu geliştirip bir anda sektöre Barbie'ye yeni kıyafetler dikerek girebilir misin?
<laughs> Olabilir. Ama o tabii ki de ticaretten anlamadığımız yaşlardan bahsediyoruz.
<laughs> Tabii ki.
Velhasıl kelam burada hani baştan sona vurgulamak istediğimiz şeyler temel olarak bunlardı. Peki sana son kez bir soru sorsam, sen bir Ken misin?
Ben kesinlikle bir Ken değilim. Peki ben sana sorayım. Sen bir Barbie misin?
Hayır, ben bir Barbie değilim. Yani bunu söyleyebilmek bizim için önemli.
Tabii ki de referans aldığımız, hoşumuza giden şeyler olabilir. Yani ben bir pembe kıyafetle giydiğim için illa aa Barbie olmuş demeye gerek yok. Ama yani ben Barbie rolüne de bürünebilirim. Bunu da taklit edebilirim. Bunu yani sevebilirim. Ya aynı şekilde sen de işte Ken gibi takılabilirsin. Ama bu bizim kendi karakterlerimizi olmadığı anlamına gelmez. O yüzden bunlara dikkat etmek de gerekiyor bence.
Kesinlikle öyle. Yani günün sonunda kim olduğumuzu iyi öğrenmemiz gerekiyor ki en büyük sorunlardan biri de bu. İnsanlar özellikle kimlik arayışında olduğu süreçte hani daha önce izlediğim belgesel vardı. Bu filmden çok çok önce, birkaç yıl önce izlemiştim. Barbie bebekleri hakkında olan bir belgeseldi. Ve bu belgeselde şeyden bahsediyordu. Özellikle kimlik arayışında olan insanlar Barbie ile tanıştığı zaman kendilerini Barbie'ye çevirmeye çalışıyorlar. Ve hani bayağı bir Barbie hastalığı diye bir hastalık var.
Tabii ki.
Ve bu hastalıkta yani kadınlar veya onlarca ameliyat oluyorlar ki bedenim Barbie'ye benzesin. Gözüm şöyle gözüksün, saçım böyle olsun.
Şimdi evet.
Hani bunun gibi ve belgesel de aslında bu gibi rahatsızlığı olan insanların o tedavi süreçlerinden bahsediyordu. Ama neler neler.
Tabii ki hatta hani birazcık samimiyetsiz gelmesinin sebeplerinden biri de bu. Yıllardır Barbie sendromu diye bir sendromdan bahsediyoruz. Yani bizim vaka olarak da karşımıza çıkabilen bir şey. Barbie'ye benzemek, Barbie'nin bedeninde olmak, bir sürü bulimia, anoreksiya nevroza gibi sorunlara yol açan bir hani hem yeme bozukluğu hem işte beden dismorfik bozukluğunu tetikleyen bir nesneden bahsediyoruz.
Hı hı.
Şimdi bu algı bir günde oluşturulmadı. Bir günde de değişmeyecek. O yüzden biraz daha çaba göstermeleri lazım bizi ikna etmek için. Ki bu pazarlama stratejisiyle de ben uzun bir süre daha ikna olacağa benzemiyorum.
Aynı şekilde ben uzun bir süre bayağı hatta nefrete doğru <laughs> bir gidebilirim. Tabii biraz abartı oldu da. Dediğim gibi hani ikna etmeleri için gerçekten işin biraz şovundan öte biraz daha gerçekten fikre odaklı bir çalışma yapmaları gerekiyor diyebiliriz.
Aynen öyle. Yani samimiyet bizim aradığımız şey. Onun dışında dediğimiz gibi yani oradaki çekimler olsun, sahneler olsun tatlıydı yani. Biz bunu eleştirmek amacıyla girdik zaten. Hiç mi güzel şey yoktu? Tabii ki de vardı. Cıvıl cıvıl bir dünya. Eğlendik izlerken de. Ama
Aynen. Gelişim sürecini görmek güzeldi. Zaten özellikle Ken'in hikayesi hiç anlatılmıyor. Hep Barbie vardı. Ben mesela çok Ken'i bilen bir karakter değildim. Biri değilim yani. Ve filmde öğrendim aslında yani Ken'in gerçekten de şey oldu. Ve çok ilginç bir bilgidir. Barbie'nin ismi Ruth isimli kadının çocuğunun ismi. Kız çocuğunun ismi. Barbara'dan geliyor. Ken de oğlunun isminden geliyor. Kenneth.
Evet, bunlar da tatlı detaylar.
Mesela
Yani <laughs> ailede ilk onların sahip olması ve onların ismini yaşatıyor olması güzel tabii ki de. Evet, çok teşekkür ederiz arkadaşlar bizi dinlediğiniz için. Spoilerlarımız için kusura bakmayın.
zaten bunun yarısını başta yapmıştık. Eğer ona rağmen dinlediyseniz de Hayırlı olsun, artık filmi biliyorsunuz <laughs> demektir.
Aynen öyle. İzlemek isterseniz de biz de, yani bizim yorumlarımızdan sonra belki bazı noktalara ışık tuttuğumuz için daha keyifle izleyebilirsiniz diye düşünüyorum.
Yine yorumlarınız olursa filmle ilgili lütfen sosyal medyada hesaplarımızda altlara yazın. Orada tartışabiliriz. Üzerine konuşabiliriz. Hatta belki üzerine yine bir bölüm daha çekebiliriz.
Evet, bizimle, yani bizi eleştirmek istediğiniz, şurada fazla Barbie'nin üstüne gittin, Ken'in üstüne gittin dediğiniz noktalar varsa kesinlikle yazabilirsiniz. Çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin.